Kanalımda bugün sizlerle hem sebzeli hem etli hem de mantarlı güzel bir sote tarifini paylaşacağım. Malzemeler karşınızda olup açıklamalar kısmında da her aşaması yazmaktadır. Öncelikle tavamızı iyice kızdırıyoruz. Kızan tavamızın üzerine kuşbaşı doğranmış etlerimizi ekliyoruz. Ve kendi suyunu salıp çekene kadar kavuruyoruz. Hiçbir su, yağ eklemesi yapmıyoruz. Kavurduktan sonra mantar ilavesi yapıyoruz ve sıvı yağını ekliyoruz. Kavurma işlemine devam ediyoruz. Soğan ve sarımsakları ilave ediyoruz. Yine uzunlamasına doğradığımız biberlerimizi ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Dirilikleri hafif gidene kadar. Karabiber, kekik, kırmızı toz biberi ekliyoruz. Domates sosu ve tereyağını ekliyoruz. Bu aşamada bir çay bardağı kadar su ilavesi de yapıyoruz ki etlerimiz lokum gibi pişsin. Tuzunu döküp karıştırıyoruz ve artık sotemizin suyunu çekmesini bekliyoruz. O suyunu çekip hem sebzeler hem etler lokum gibi yumuşayacaktır. Bütün sosu da içine çekmiş olacaktır. Lezzet de içinde saklı olacaktır. Makarna pilav yanında servis edebileceğiniz gibi sade de sunabilirsiniz. Gayet doyurucu ve yemesi keyifli. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.